Bizi bekliyorlar. Seko salaktan bir duvar. Duracağım önlerinde. Yap bir şeyler. Ah be. Bir daha yapsana, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Aldı bak salak.
Tamam gördüm gördüm gördüm. Öldü bu. Seko bırak atın. Seko. At büyük. Keseceğiz. Kestim kestim. Sakin ol. Seko duvarda kal. At kanka, at at at. At. Oğlum kapalı amına koyayım. Atsana şuraya, at şuraya, at şuraya, at şuraya. Durdum. Hadi yaktın yaktın. Kalacağım kalacağım, sen rahat ol, rahat ol. Şaka şey yapacağım bir dakika. Bir çık kanki. Vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum, yardım edin bana.
Pleasure, pain, chaos, light, sin, forgiveness, the wrong feels Fashion,
Öldüm Seko. Aa, geldi mi? Çok güzel. Adam sıfırdı bu arada.
divide, sweat.
Daha sola ineceğim aynen. Daha sola gel kanka arkamdan.
Wrong feels right.
Seko. Gel kanka, öleceğim bak.
Pain, chaos, light, forgiveness, the wrong feels Fashion, fame, connect, divide, sweat, motion, the wrong feels right.
Bu, öyle vuruyorum zaten oğlum, gel. Seko büyü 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 Seko büyü.
Right, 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 right.
Seko ne yaptın? Neredesin söyleyeyim mi lan? Ya geldim. Sendeyim, geldim. Geldim, direkt geldim, direkt geldim. Ha seni kestim galiba, sıfır. Kestim. Kestim kafayı. Koşuyorum koşuyorum, dayan. Geldim. Kestim. Seko ben öleceğim, Seko ben öleceğim bak, Seko ben öleceğim. Çık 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 çık. Hayret kanki, tamam.
Pleasure,
Seko bir dakika, bir bandaj atmam lazım ölme. Ya da atmayacağım, atmayacağım.
sin, forgiveness,
Toparlasana kendini, yenilecek sonucu yok, bir şeyler yap. Çantam çok karıştı benim bu arada.
fame, divide, sweat, motion, the wrong feels right.
Seko duvar oyunu yapman lazım, Seko duvar yapman lazım. Nasıl kaçacağız?
Pleasure, chaos,
Oğlum bir şey yapman lazım. Ben öldüm ha, biliyorsun değil mi? Andoks var mı Seko?
forgiveness, divide,
Tamam tamam tamam. Şeyim yok ki.
the wrong feels right. Right, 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 right.